Nasıl yapacaksın?
Tamam bir dakika, ben portakalı yıkayacağım. Sen de yumurtaları burada şey yapacaksın, tamam mı?
Kıracak mıyım?
Kıracaksın bir tanem, evet.
Gerçekten kırabilecek miyim ben?
Sen kırmayacaksın, ben kıracağım. Sen karıştıracaksın.
Eee. O sen birisin, sen birisin ben.
Aşkım. Bekle bakalım. Sonra yumurtanın içine ne atıyorduk hatırlıyor musun?
Ne? Anne şimdi ben yapayım.
Yumurtanın içine ne atıyorduk söyle bakalım.
Hmm, söylemem bunu kıramaz.
Gel aç. Yavaş bak, şu kırık yerinden iki parmağını sok.
Var mı?
Hı hı. <laughs> Aferin. Ha, şimdi elini yıkaman lazım ama değil mi?
Evet ama burada.
Düşüyordun değil mi? Gel bakalım. Şimdi bir saniye. Ee, neyli istiyordun keki?
Portakallı.
Gel böyle. Sen yumurtaları çırparken ben de portakalı rendeleyeyim o zaman.
Yaşasın.
Yavaş yavaş. Bir elinle tutmayı ihmal etmiyorsun değil mi? Bir elinle tutuyorsun işte. Ee, sorumun cevabını alamadım.
Anladım.
Bir elinle tutuyorsun değil mi? Yavaş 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 bebeğim.
Anne sütü ben dökeceğim lütfen.
Süt mü bu?
Evet. <laughs> Şekeri ben dökeceğim.
Tamam.
Anne. Kendim dökmek istedim.
Şimdi bu ölçü bardağımız.
Kendim dökmek istedim.
Biliyorum.
Niye biliyorum dedin? Anne diğer kısmını ben kesebilir miyim?
Hayır, rende no. Rende biraz tehlikeli bir alet bebeğim ama izleyebilirsin. Çünkü bazen böyle yaparken benim bile elimden kaçıyor biliyor musun? Elimi rendeliyorum.
Nasıl?
Evet, bazen etli kek yiyoruz biz.
Nasıl?
Ya mesela böyle yaparken şurası böyle cırt yapıyor buradan bir tanesini. Eli rendeliyor oradan, kanatıyor hemen. Çok sert bir şey.
Ne yapıyorsun?
Bunların hepsi bıçak.
Elini şimdi kanattın mı?
Şimdi kanatmadım. Ama biraz daha konuşup dikkatimi dağıtırsak kanatabilirim bence. İster misin?
Aa. Sen canına yalnız.
Yapma. Yapma bir tane. Onu ben bir hızlı çırpayım. Ondan sonra şey yapacağım.
Ben çektim.
Portakal... Hayır, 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 hayır. Baby, baby bak dışarı yaparsın olmaz.
Ben mi?
Devacığım, dinliyor musun yavrum beni?
Anne ben dökebilir miyim?
Kızım şu an değil, hayır. Bekle, sen benim dediklerimi yap, bekle.
Tamam.
Heh. Şimdi onun içine yağ koyacağız.
Ben koyacağım.
Dur bakalım. Ee,
Yağı sen bardağa koy, ben dökeyim.
evet. Yağ, yağı açabilirsek yapacağız öyle şeyler.
Yoksa ha. Evet.
Evet diyor. <laughs> Evet.
Yağsız olsa, yağsız olsa kek.
Hayır. Yağsız olmaz.
Neden?
Yani yağsız kekler oluyor tabii ki.
Aa, hayır. Ben dökecektim anne.
Sen döktün zaten.
Ee,
Karıştırır mısın? Karıştırman lazım. Bir de benim de karıştırmam lazım onu. Sırayla yani. Ver bakalım. Biraz da ben karıştırayım. Sen bana dolaptan süt çıkarır mısın lütfen? Alt raftaydı. Anneciğim ayağıma çarptın. Yavaş hareket et.
Dolapta neler varmış?
Alt rafta.
Ah,
De- Devacığım alt raf sağ tarafta.
bu taraf.
Raf bu. Bunun altında.
Anne hadi gazoz var burada, şaka. Anne, ee, bunu ben yapsam olur mu?
Annem. Ay. Dur, şu an değil o. Şu an değil, şu an sütü dökeceğiz.
Tamam, ben dökebilirim.
Ay, hepsini değil ama önce bardağa dökeceğiz.
Tamam.
Bekle bakalım. Açabiliyor musun onu?
Evet.
Aç bakalım nasıl açıyorsun.
Böyle kıvırarak açıyoruz ama elim yağlı olduğu için açamam.
O zaman gidip elini yıkaman gerekiyor.
Aa.
Ay, devam edemeyiz keke.
Neden?
Neden? Elini yıkaman gerekiyor. Devam edemeyiz keke.
Tamam.
Bekliyorum seni. Sadece karıştırıyorum ben.
Geldim anne.
Hoş geldin. Açar mısın?
Anne açam açamıyorum. Şu
Şimdi dene.
sertmiş. Anne bardağı sen tut, ben döksem.
Tamam, döküyorum. Şey, tutuyorum, dök.
Al. Yeter yeter.
Tamam, dök dök. Bir bardağı dolduracağız. Dök biraz daha. Tamam.
Yeter yeter yeter.
Hop. Şimdi karıştırmaya devam edebilirsin. Yavaş yavaş, daha yavaş bir tanem. Evet. Birazdan da ne ekleyeceğiz kıvamı olsun diye?
Ee, yumurta.
Hayır, yumurtayı en başında ekledik ya.
<laughs> Tarçın.
Kıvama gel. Hayır. Kıvamlı olsun diye.
Un.
Un, evet, üçüncü de bildin.
Sonra da vanil, sonra da şey ekleyeceğiz. Kabartma tozu.
Hey hey, kabartma tozu. Başka bir de güzel kokan bir şey vardı ya. Beyaz. Tamam dur dur dur. Bence yeter. Güzel kokan beyaz bir şey vardı ya hani.
Evet.
Neydi o?
Bilmiyorum, adını unuttum.
Ne bileyim.
<laughs>
Şekerli vanilin.
Şekerli vanilya.
Yani vanilya gibi bir şey.
Vanilya.
Lan vanilya değil yani. Vanilya deyip de vanilyaya ben böyle...
Anne şimdi ben karıştırayım.
Dur tamam. Önce ben bir ilk şeyini karıştırayım. Bu topak topak olmasın. Sonra sen istediğin kadar karıştır bunu. Dur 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 bir dakika.
Karıştırayım şimdi.
Annem şu topaklar gitsin. Yoksa kekte böyle topak topak un gelir ağzımıza, biliyor musun?
Nasıl?
Iıı.
Hadi ver artık.
Dur bir saniye lütfen. No, no. Bekle lütfen. Şimdi karıştırabilirsin.
Ay.
Ondan sonracığıma.
Lezzetli.
Ha, you like it?
Yedim, parmağımı batırdım.
Sevdin mi peki? Güzel mi?
Hı hı. Evet.
Hmm. Nice, I'm so happy to hear that. Karıştır lütfen. Ben karıştıracağım diyorsun. Seni başına bırakıyorum. Parmaklıyorsun kızım şeyi, hamuru. Nasıl iş bu? Nasıl olacak?
Karıştırdım.
Yeme yeme yeme. Karnında kurt çıkar.
Ya.
Tabii. Şunları at bakalım içine.
Hadi elimi yıkayacağım.
Git tuvalette yıka lütfen.
Hepsini dökme, tamam.
Tamam, cevizi sen dökeceksin, tarçını da. Hadi gel. Yıka elini gel.
Geldim anne.
Ah.
Ya.
Deva. Benim babam var ya, senin Davut deden.
Ne?
Evet. Onun mesleği ne biliyor musun? O ne yapıyordu?
Ne?
Ya bunu da ekleyelim hadi.
Ha, ben dökecektim.
Senin Davut deden aşçı.
Nasıl?
Evet, yemek yapıyor yani. Y- yapıyordu. İş meslek olarak. Ee, benim babam aşçı.
Nasıl?
Ve ona sorduğumda aa, çok güzel yemek mesela süper işkembe çorbası falan yapıyordu. Üf. Ay babamın yemeklerini özledim. <laughs> Babamın yemeklerini özledim. Ve ben dedene sorduğumda işte gene mi gittin? Heh. Baba hani iyi bir aşçı olmanın ilk şartı nedir diye, iyi bir aşçı olmak için ne yapmak lazım diye.
Hadi ben dökeceğim.
Dök. Bana ne demişti biliyor musun?
De.
Mesela yemek yapıyorsun ya.
Ay yaparım o.
Hayır, ay ya hani o demedi. Onun bir anlamı yok yani.
Ee, bana şey demişti. Kızım dedi, iyi bir aşçı olmanın dedi tek şartı dedi, e, bir yemek yapıyorken son tencerenin kapağını kapattığında mutfağında hiç kirli çamaşır şey kirli çamaşır dedim. Kirli bulaşık olmaması dedi. Yani pisletirken temizlemen lazım arkanı. Bu çok önemli bir detay dedi.
Böyle içinden içinden karıştırmalıyım.
İçinden içinden karıştır aşkım.
Oh! Bayağı da hamur olmuş.
Bayağı da hamur.
<laughs>
Bakayım. Dur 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 bir dakika. Dur, atma şu an. Ben at deyince at lütfen.
Tamam. Atayım mı?
Şu anda değil. Şuraları iyice bir temizleyeyim. Hı. Şimdi kaşıkla olan taraflarımıza geçtik. Şimdi atabilirsin. Ama hepsini böyle bütün bütün değil de bak. Elinde kırarak at, tamam mı cevizleri?
Tamam.
Hı, azar azar al.
Neden?
Çünkü çok büyük olmasına gerek yok. Her yere dağılsın diye. Şimdi neler attık biz bu kekin içine? Neler koyduk Devoş'um?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey ya?
Aa bak bu kim?
Devoş.
E tamam da babam mı arıyor beni?
Hayır.
Neden resmim çıktı?
Orada Instagram'a koymuştum ya internete.
Evet.
Bir arkadaşım o videoyu beğenmiş şimdi. O beğenince bildirim geliyor. Arkadaşım videonu beğendi diyor bana Instagram.
Bunu yapayım.
Hayır, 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 hayır. Ceviz yemek istiyorsan ye ama. Evet, ayağımı arkana koydum. Nasıl, rahat mı?
Hı hı.
Benim için de çok rahat.
Hem yoga yapıyormuşsun gibi.
<laughs> Sen de az değilsin ha, biliyorsun bir şeyler. İsminin hakkını veren bir deva. Bence yeter bu kadar ceviz. Ne diyorsun?
Hayır, hepsini koyalım.
Hepsini koymayalım. Bunları ceviz olarak yeriz.
Hı hı.
Hı hı. Keke bu kadar ceviz fazla fazla da koyarsak anlamı kalmaz. Son bir tane koy yeter.
Dur dur, bir son bir tane koy.
Yeter. Yeter. Şimdi kaşık al oradan.
Buradan mı?
Hayır, o değil, o küçük.
Ne kadar da tatlıymıştı bura.
No, it's not small. We are waiting. We are looking for the big one.
Değil mi?
Take the big one, yes.
Ben karıştıracağım.
Okay. You mix it slowly, slowly.
Ay. Ne dedin? Yavaş mı?
Sende de var bir şeyler. Anlıyorsun bu işlerden.
Ben önce bir karıştırayım, bitireyim, şuraları temizleyeyim. Sonra sen yap.
Anne olarak görünüyorum böyle yapınca. Hiç, hiç ben de, şimdi ben, ben yapacağım demiyorsun ha. Şimdi yapabilirsin aşkım.
Teşekkür ederim aşkım. Kalıbımızı da getirir misin?
Tabii ki. İşte burada.
Thank you. Bunu öbürü gibi döndürmene gerek yok. Üf, yalnız bir şey söyleyeceğim. Kek hamurumuz iyi dinlenmiş Devoş. Döndürme lütfen. Döndürme. Döndürme.
Neden?
Neden?
Ya!
Neden?
Ya!
Bekle, bekle bakalım.
Ben şurayı parmaklayayım.
Ne yaptın kız? Nasıl oldu? Heh. Denize doğru gel, gel.
Denize doğru gel. Aha!
İyi ama. Biz seninle başka hangi şarkıyı söylüyorduk ya? Pamuk Şeker'den başka.
Gökyüzü.
Pamuk şekerdi sanki gökyüzü. O güzel.
Ram pa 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 pam şarkısını.
Çevirmene gerek yok aşkım. Ay. Deva, Deva. Çevirme kızım. Bir tanem. Evet. Şimdi bekle. Anneciğim. Oh.
Anne ben yiyeyim.
Yay biraz hadi.
Güzelce yayalım.
Bak böyle. Ah çok güzel be. Yemin ediyorum. Ay bir şey söyleyeceğim. Bu el kabiliyetim bence babana çekmiş.
İşte.
Hı hı. Babanın elleri böyle çok yetenekli ya. Bu alet kullanımını babana çekmiş bence. Ben bu kadar becerikli değil ellerim.
Elim büyüyor değil mi?
Kalbin de büyüyor.
Kalbim mi?
Hazır mı?
Hazır.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi. O zaman bye bye. Vurma vurma vurma. <laughs> Camdan ya kırılır diye korkuyorum. Ellerine sağlık. Bize gö- görüşürüz. Vurmadan, vurmadan, bunu kırmadan.
Oo!
Aa, dur.
Allah!
Anneciğim üstüne düş.